Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere Instagram'da kişisel gelişim motivasyon sayfasını nasıl büyütebiliriz sizlere bunlardan bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok önemli tüyolar verdim. Bu sayede Instagram sayfanızı çok hızlı bir şekilde büyütebileceksiniz. Ben olsam videoyu atlamadan izlerdim ve sizlere bunu adım adım göstereceğim ve dediklerimi eğer yaparsanız çok güzel şeyler, sonuçlar elde edebileceksiniz. Arkadaşlar öncelikle e, uzun uzun anlatacağım. Eğer sıkılacaklar olursa videonun e, hızlandırılmasını biraz uzatabilir. Evet arkadaşlar, öncelikle e, adım adım gideceğiz dediğim gibi. E, şimdi ilk olarak öncelikle yeni sıfır bir hesap açıyoruz. Yani önceden böyle kırk elli takipçisi olan bir hesaba geçiş yapmayın. Direkt sıfır bir tane kendi hesabınızı oluşturun. Onun üzerinden gideceğiz. Şöyle öncelikle ben bir Instagram'a gireyim. Ekran boş durmasın. Evet arkadaşlar, ben kendi Instagram hesabımı göstereyim. Bakın bu benim kendi kişisel hesabım. Buradan gün içinde postlar yapıyorum. Bunu da siz isterseniz takip edebilirsiniz. Ben her gün bir saatim iki saatim veriyorum kendi Instagram sayfama. Arkadaşlar bunu anlatmamdaki temel amaç bu hesabı sonuçta büyüttüm ve deneyimliyim bu konuda. Bu yüzden sizlere bu bilgiyi aktarıyorum. Ve dediğim gibi bu konuda elinizden gelenin en iyisini yapacakmışsınız. Öncelikle bundan kesinlikle emin olmanız gerekiyor. Şimdi başlayalım. Yeni bir hesap açtık. Sıfır. Yeni bir hesabınızı açtınız. Sonra ne yapacaksınız? İlk olarak kendinize özel bir tane, sonuçta marka olacağınız için bir tane özgün bir kullanıcı adı bulmanızı istiyorum. Ne olur şöyle yapmayın. Hani mesela benim hesabımın ismi Motivasyoncu Koç'un. Biri geliyor Motivasyoncu Koç'un iki tarzı kullanıcı isimleri buluyor. Bu şekilde yapmayın. Kesinlikle e, böyle düşünün. Ben mesela kolay bulmadım ama siz de düşünebilirsiniz. Çok güzel kullanıcı adları bulabilirsiniz. Hatta e, mesela motivasyon bulursunuz. Yanına başka bir kelime getirirsiniz. Çok güzel bir kullanıcı adı bulursunuz. Burada kesinlikle temel amaç özgün olmak. Şimdi kullanıcı adımızı da bulduk. Ve bundan sonra kendinize bir tane biyografi ayarlıyorsunuz. Bu biyografiyi başka hesaplardan bulabilirsiniz. E, ama tabii ki de kendinize özgün olması daha güzel olacaktır sizin için. Burada bazı şeyleri e, aynısını yapabilirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone değilsen de aşağıdan kanalıma abone olmayı unutma. Motivasyon sayfası kuracağınız için motivasyon yazarsınız biyografiye, kişisel gelişim. Zaten aşağıda reklam ve işbirliği için D M yazarsınız ve biyografiyi bu şekilde kapatabilirsiniz. Evet, şimdi kendi kullanıcı ismimizi bulduk. Biyografimizi de yaptık. Geriye Şimdi tamamen özgün, bakın bu kesinlikle özgün olması gerekiyor. Bir tane logonuzun olması gerekiyor ve bunun kesinlikle karmaşık olmaması gerekiyor arkadaşlar. Ee, bunu siz kendiniz isterseniz başka yerlerden tasarlatabilirsiniz parasıyla. Ama böyle aşırı küçük de olmasın. Tam böyle insanın aklında kalıcı bir logo olursa çok daha güzel olacaktır ve kitleyi daha kolay elde edebilirsiniz. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, Insta'da büyümek eşittir özgün olmak. Bunu da güzel yapabilirsiniz. Logonuz sade olursa bu sizin için daha güzel olacaktır. Hatta şöyle göstereyim. Neredeyse takip ettiğim kişilerin logosu bakın gördüğünüz gibi sade. Girişimci Yurdu, Girişim Türkiye gibi logolar gördüğünüz gibi çok sade logolar. Hatta girişimci kafası. Bakın bir nokta dört milyon takipçisi var. Şimdi biz isterseniz devam edelim. Arkadaşlar geldik işin en önemli kısmına. Takipçiyi nasıl kasacağız? Bu takipçiyi nasıl elde edeceğiz? Bunlara geldik. İsterseniz ilk başlarda G T yaparak başlayabilirsiniz. Ama bunları nasıl yapacaksınız? Mesela e, sayfanız zaten motivasyonla kişisel gelişimle ilgili olduğu için buraya geliyorsunuz. Buradan beğenilere tıklıyorsunuz. Buradaki kişilere takip etmeye özen gösterin. Yani rastgele kişilere takip isteği atarsanız sizlere geri dönüş yapmaz. Çünkü siz bir kitleyi elde etmek istiyorsunuz ve bunlar da motivasyon içeriği istediği için buradaki sayfaların beğenilerinden, yorumlarından kişileri takip edebilirsiniz. Sonra isterseniz bunları tabii ki de çıkarabilirsiniz. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Bununla ilgili çok güzel bir video çektim. Instagram'da nasıl takipçi kasabiliriz? Kesinlikle hile yok. Kartlar kısmına korun. İsterseniz o videodan da nasıl takipçi kazanabiliriz? Bu videoyu da izleyip detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tabii ki de G T yapıyoruz. Fakat e, bu sırada da postlarımızı atmaya her gün aralıksız bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Bunu kesinlikle böyle ara vermeden yapın. Her gün en fazla e, üç tane, en az da bir tane atmaya özen gösterin. Yani hiç atmamazlık yapmayın. Sonuçta siz bir yeni sayfasınız. Bu yüzden e, her gün içerik atmaya özen gösterin. Peki arkadaşlar, ben bu e, postları yaparken nelerden yararlanıyorum? Bakın bu şekilde postlarım var. Bunları yaparken nelerden yararlanıyorum? Arkadaşlar öncelikle bu tarz postları yapmak istiyorsanız size çok güzel bir uygulama göstereceğim. Kesinlikle herhangi bir e, reklam almadım. E, ben bu uygulamadan e, çok güzel postlar yapabiliyorum ve çok güzel şablonlar da var. Bu şablonları kullanarak efsane bir şekilde postlar hazırlayabilirsiniz. Kullandığım uygulamanın ismi Canva. E, çok güzel bir uygulama. Ben bu uygulamayı kullandım e, ve bu uygulamayı hala kullanıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel postlar yapabiliyorum. Siz de e, isterseniz bu postları yapabilirsiniz. Tabii bununla ilgili başka bir video istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu tarz bir video çekebilirim.
Dediğim gibi postları Canva uygulamasından yapıyorum. Şimdi geldik Reels'lara. Evet, en önemli kısım burası arkadaşlar. Bu Reels sizin için çok etkili bir yer. Burada gördüğünüz gibi çok güzel izlenmeler elde edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Reels'ları yaparken ben CapCut uygulamasını kullanıyorum. CapCut uygulaması tamamen ücretsiz, herhangi bir satın alma yok. Bunu da kullanabilirsiniz ve çok güzel Reels'lar hazırlayabilirsiniz. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu Reels'ları kesinlikle gidip başkasının hesabından alıp kendi hesabınızda paylaşım yapmayın. Yani hem hoş durmuyor hem de sizin kendi markanız olduğu için e, güzel olmayacaktır. Kendiniz hazırlarsanız bu sizin için daha güzel olacak. En azından bir zaman ayırıyorsunuz. Sizin bir emeğiniz oluyor. Bakın gördüğünüz gibi hep ben altına motivasyoncu koçun diye bir yazı eklemişim. Bu şekilde Reels'larda CapCut uygulamasından hazırlayabilirsiniz. Arkadaşlar daha fazla etkileşim elde etmek istiyorsak da bakın gördüğünüz gibi bu tarz postları yaptıktan sonra postların altına bu söz hakkında ne düşünüyorsunuz gibi sorular sorabilirsiniz ve onlar da e, kitlenizde size yorum yapacağı için bu postun etkileşimi daha çok artıyor ve keşfete çıkma olasılığı daha da yükseliyor. Bu tarz postların, ama hepsinin değil, bazı postların altına bu tarz e, sorular sorabilirsiniz. Tabii ki de bu sorular biraz gönderiyle alakalı olması lazım. Arkadaşlar postlarınızda yorum yapan kişilerle etkileşim halinde olmak için yorumları cevaplamaya da özen gösteriyoruz. Fazla bir şey bilmiyorsanız da hani e, bu postu nasıl yapılacağını bilmiyorsanız da kendinize özgün bir şekilde hani e, başka Instagram sayfalarından biraz kopya çekebilirsiniz kendinizi geliştirmek adına. Mesela e, bazı Instagram, mesela benim Instagram sayfamdan bazı postları kendiniz kullanabilirsiniz. Hani böyle ama aynısını kopyalayıp yapıştırmak değil de tamamen böyle şablonunu hazırlayıp farklı bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Tabii ki de bu tamamen size kalmış bir şey. Arkadaşlar bu tarz şeylerden bahsettik. Bir de önemli bir konu olan story kısmı. Bakın story'e geliyorsunuz. E, direkt story'yi paylaşmayın. Instagram hesabınız yeni olduğu için bu story'leri çok güzel bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi buraya story attıktan sonra story'yi atıyoruz fakat e, bir tane anket eklersek, bu story ile alakalı sorular sorup anketler eklersek sizin story izlenmeleriniz daha çok yükselecektir. Story atarken de bu tarz şeyler yaparak daha fazla etkileşim arttırabilirsiniz ve kendinize daha fazla takipçi elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sona geliyoruz. Dediğim gibi çok ayrıntılı bir şekilde ilerliyoruz. Son olarak sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Bu postları atarken arkadaşlar aşağıya böyle yaptıktan sonra burayla alakalı, yani postunuzla alakalı hashtagler kullanın arkadaşlar. Mesela başarı, motivasyon. Ben burada motivasyon hesabı olduğum için motivasyon hashtag koydum. Sizin sayfanız ne ile alakalıysa onunla alakalı hashtag koyun ve bu hashtagler e, nasıl diyeyim, Çok fazla olmasın. Yani aşırı otuz tane hashtag atan da oluyor. Arkadaşlar maksimum on tane hashtag atın. Bu sizin için daha yararlı olacaktır. Bu arada hala kanalıma abone değilsen de aşağıdan kanalıma abone olmayı unutma. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere e, Instagram'da kişisel gelişim motivasyon sayfasını nasıl adım adım sıfırdan nasıl büyütebiliriz bunları anlattım. Umarım siz de çok güzel e, kitlelere, takipçilere ulaşabilirsiniz ve bu Instagram sayfasından güzel gelirler elde edebilirsiniz. Bu tarz videolar devam etsin mi? Aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.